Cumhurbaşkanı Erdoğan, Engelsiz Türkiye Yüzyılı Dünya Engelliler Günü buluşmasında kürsüdeydi. iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayan ikinci eylem planının hazırlığına başlandığını duyurdu.
Sizler bu ülkenin eşit, güçlü ve onurlu vatandaşlarısınız.
Birinci Engelli Hakları Ulusal Eylem Planı'nın ardından yeni eylem planını müjdeledi. Erken teşhis için Erken Çocukluk Gelişim Merkezi'nin yaygınlaştırılacağını söyledi.
Sorunlarınızı çözüme ulaştırmak bizim boynumuzun borcudur. Zira devlet bunun için vardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Engelsiz Türkiye Yüzyılı Dünya Engelliler Günü buluşmasında kürsüdeydi.
Türkiye yüzyılını sizlerle birlikte engelsiz Türkiye yüzyılı yapacağız.
Cumhurbaşkanı toplumda engellilere yönelik duyarlılığın arttığına da dikkat çekti.
Tek bir engelli kardeşimiz kalmayıncaya dek fedakarca ve samimiyetle çalışmayı sürdüreceğiz.